Şimdi İstanbul'daki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'na girdikten sonra ortadan kaybolan Cemal Kaşıkçı dünyanın da yakın takibinde cümlesini kurmuştum. Ispatı burada, dünya basını olağanüstü bir titizlikle takip ediyor bu kayıp vakasını. İstanbul'daki konsolosluğun önünde de medya adeta bir kamp kurmuş durumda. İçeri giren çıkan kim varsa kameraların kayıt alanında mikrofonlar uzatılıyor. Dünya medyasının ilgisi anlatan 3 manşeti izleyeceksiniz şimdi ekranımızda. Biri El Cezire televizyonu. El Cezire haberden çok niyet okuyor gibi görünüyor aslında. Kaşıkçı'nın kaybolması Türkiye-Arabistan ilişkilerinde gerilime neden olacak diyor ve ilginç bir de iddia ortaya atmış durumda. El Cezire'ye göre birkaç gün içinde Kaşıkçı'yla ilgili görüntüler ortaya çıkacak. Buna hangi bilgiye dayanarak dile getirdikleri tartışılır, beklemek gerekiyor. El Arabiya televizyonu da Arabistan'ın en önemli basın organlarından biri. O televizyonda Kaşıkçı ortaya çıkacak. Buna hangi bilgiye dayanarak dile getirdikleri tartışılır, beklemek gerekiyor. El Arabiya televizyonu da Arabistan'ın en önemli basın organlarından biri. O televizyonda Kaşıkçı'nın oğlu Salah Kaşıkçı'yla bir röportaj yaptı ve Salah Kaşıkçı ilginç bir cümle kurdu. Babamın nişanlısı olduğu iddia edilen kişiyi tanımıyorum. Şimdi böyle olunca da iş iyice karıştı. Öyle biriyle hiç tanışmadım dedi çünkü. Bu bilgi kayıp vakasıyla ilgili gizemi kat kat arttırıyor, orası kesin. Bunu da araştıracağız elbette ve İngiliz The Guardian bugünkü haberi diplomatik plakalı siyah bir otomobilden bahsediyor haberde. Kaşıkçı binaya girdikten birkaç saat sonra bazı kişiler diplomatik plakalı siyah bir otomobille kutular taşıyıp yüklediler. Haberde geçen cümle bu. Kutu konusu çokça konuşuluyor ama dünya Kaşıkçı meselesini konuşurken işin içine Suudi ailesindeki taht oyunları da giriyor.
Eşi benzeri sadece Soğuk Savaş sırasında görülmüş bir casusluk ve suikast iddiası. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada manşetlerde. Üstelik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenlik alanında. Ne Türkiye'nin seyirci kalması mümkün ne de meselenin uluslararası sonuçlarının olmaması. Yani durum olabilecek en üst düzeyde ciddi. Nitekim Cemal Kaşıkçı'nın aydınlatılmayı bekleyen akıbeti de tıpkı kariyeri gibi öncelikle uluslararası konjonktürdeki dalgalanmalarla sonra da Suudi Arabistan'daki taht oyunlarıyla çok yakından ilgili. Sadece Amerika'da yayın yapan Washington Post gazetesine yazılar yazan bir gazeteci değildi Cemal Kaşıkçı. Çok daha fazlasıydı. Kısa süre öncesine kadar Suudi Kraliyet ailesinin danışmanlarından biriydi. Ancak Kral Selman'ın yeğeni olan eski Veliaht Prens Muhammed bin Naif'i azledip yerine oğlu Muhammed bin Selman'ın getirilmesiyle onun için de zor günler başladı.
General said last week that Saudi Crisis in Yemen.
May be guilty of war crimes. Tahtta o beklenmedik değişim yaşandığında takvim yaprakları 21 Haziran 2017'yi gösteriyordu. Cemal Kaşıkçı darbeden 2 ay sonra Eylül 2017'de Suudi Arabistan'ı terk etti, Amerika'ya yerleşti. Ve Amerikan başkentinin en büyük, en eski ve köklü gazetesi Washington Post'ta yazmaya başladı. Neler yazdığına gelince, Cemal Kaşıkçı, krallık devri bitti, tek çare demokrasi diyecek kadar ileri gitmişti Washington Post'taki köşesinden. Hatta Suudi Arabistan'ın Yemen politikasına da Katar'ı hedef alan tecrit siyasetine de karşı çıkıyordu.
$3 billion, $533 million. But I said, King, we're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military. You have to pay.
Cemal Kaşıkçı'nın adını dünyaya tanıtan en önemli gelişmelerden biri de Veliaht Prens Selman'ın reform ve yolsuzlukla mücadele adı altında yaptığı saray darbelerine hedef alan ağır eleştiriler olmuştu. Kaşıkçı, Mısır'da General Sisi tarafından yapılan darbeye de karşıydı ve hakkında ihvancı dedikodusu yayılmıştı. Tüm bu dedikodular Arabistan'ın yeni veliahtıyla Kaşıkçı'nın arasını fazlasıyla açtı. Prensin tırnak içinde yolsuzlukla mücadelesi yakın arkadaşlarına uzanınca da Kaşıkçı gönüllü sürgünü tercih etti, ülkesini terk etti. Kraliyet Sarayı'nda görevli eşi de tam da o günlerde onu terk etti, yani boşadı. Bilindiği kadarıyla Cemal Kaşıkçı 2 Ekim'de saat tam 13.32'de girdiği Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğundan yeniden evlenmesine mani yoktur evrakı alacaktı. İçeri girdi ama çıkamadı. En azından onun 6 katlı o binadan sağ çıktığını gören hiç kimse olmadı. Bugün bütün dünya son dakika notuyla Cemal Kaşıkçı'yı konuşuyor olsa da Kaşıkçı sürgündeyken kaybolan ilk Suudi değil. Daha önce 1979'da Nasır El Said Beyrut'ta kaybolmuş, 2003'te de Prens Sultan bin Türki Cenevre'de kaçırılmıştı. Ve daha 3 yıl önce 2015'te Fransa'ya iltica başvurusu yapan Prens El Suud'dan da bir daha haber alınamamıştı. Tüm bunlar gösteriyor ki Suudi Arabistan'ın bu tür kayboluşlarındaki deneyimleri bir hayli yüksek. Kaşıkçı'nın konsolosluğa gittiği gün nişanlısı Hatice Cengiz'e başıma bir şey gelirse Yasin Aktay'ı ara demesi dahi başına bir belanın musallat olduğunun kanıtı sayılabilir. Daha doğrusu Kaşıkçı başına bir şey gelmesinden korkuyordu denebilir. Ve bu cümle asla yanlış sayılmaz. Ama o cümle akla bir dizi soru getiriyor ister istemez.
Cemal Kaşıkçı acaba neden korkuyordu? Hiç öğrenmemesi gereken bir bilgiyi mi öğrenmişti? Ya da elinde öğrenilmemesi, bilinmemesi gereken bir belge mi vardı? Sorular elbette yanıtsız kaldı. Suudi Başkonsolosun Reuters haber ajansına kalorifer dairesindeki malzeme dolabını açıp bakın burada değil diyerek yaptığı şov tabii ki Türk makamlarını ikna etmedi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Suudi Büyükelçiliği kanalıyla konsoloslukta arama yapma izni istemesi kuvvetli suç şüphesiyle bir soruşturma yürütüldüğünü gösteriyor. Türkiye'nin imzacısı olduğu 1961 tarihli Viyana Sözleşmesi diplomatik misyonların soruşturulmasına imkan vermiyor. Ancak insanlığa karşı işlenen suçlar ve can mal güvenliğini açıkça ihlal eden suçlarla ilgili istisnalar var. Ve dahası Yargıtay Hukuk Dairesi'nin Viyana Sözleşmesi'ne istisna teşkil eden 1996 tarihli kararı var. Yani Türkiye her ne olursa olsun bu her yanıyla gizemli olayın peşini bırakmayacak. En sonuna kadar gidecek ve eğer cinayet iddiası kesinlik kazanırsa bundan en önce Suudi Arabistan'la Türkiye ilişkileri etkilenecek. Sonra da Veliaht Prens Abdullah bin Selman'ın radikal reformlarla iyileştirmeye çalıştığı yeni Suudi Arabistan imajı büyük ölçüde zedelenecek. Elbette dahası da olacak ama olacakları zaman gösterecek.
Türkiye'nin sıcak bir gündemi var elbette. Özellikle Cemal Kaşıkçı'nın kayboluşuyla ilgili Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda yaşanan olay ve yansımaları önümüzdeki günlerde uzun uzun konuşulacak, aktaracağız. En azından yabancı basının olaya duyduğu olağanüstü ilgi bunu açıkça işaret ediyor. Mesele bakalım nasıl sonlanacak. Gelişmeleri aktaracağız elbette ama şimdilik Cemal Kaşıkçı olayına bir virgül koyuyoruz bu akşamlık.